Şimdi karşısına geçip ne diyeceğim ki? Sizin aile niye böyle mi diyeceğim? Ben çok rahatsızım desem antipatik mi olurum? Ama rahatsızım, ne yapayım? Of, bir şekilde konuşmak zorundayım. Nasıl açabilirim ki konuyu?
Buyurun efendim.
Merhaba, ben Ömer Ünal Bey'le görüşecektim.
Tabii sizi odasına alıp bekleteyim. Ömer Bey Cuma'ya gitti. Yarım saate gelir.